Arkey, ben sana geri döndüm. Biricik sevgili Arkey'ime. Artık hiç gitmeyeceğim.
Neden geri döndüğünü biliyorum aslında. Sen beni üzgün görmeye hiç dayanamazsın Madhu.
Arkey. Evet, seni üzgün görmeye asla dayanamam. Ve kalbini kırmayı da asla istemem. Neden istemem biliyor musun? Çünkü seni seviyorum. Seni seviyorum. Seviyorum.
कैसा इश्क ये कैसा जुनून है माही, बेकरारी में तू ही करार, तू रह के भी दूर मुझ में है रब्बा, जाने ये कैसा प्यार।
Madhu, beni neden bu kadar, nasıl bu kadar sevebiliyorsun? Ben seni kandırdım, hislerine, hislerine ihanet ettim. Yine de nasıl seviyorsun?
Nedeni belki de delinin teki olmamdır. Ama Arkey, aşk zaten deliliğin en üst noktası değil mi? Söyle.
तेरा इश्क ही मेरा जुनून है माही, बेकरारी का है ये करार, बुझ के ना बुझे ये प्यास ओ रब्बा, जाने ये कैसा है प्यार।
Seni acı içinde görmeye dayanamam. Kalbini kırmayı da asla istemem. Çünkü seni gerçekten seviyorum.